Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.
Davut hatasından nasıl ders çıkardı ve Rabbin antlaşma sandığını yasa kitabında yazılan doğru şekilde Yeruşalim'e nasıl getirdi? Sandığın yerleştirildiği yer neresi? Tapınak daha sonra mı inşa edildi? Saul'ün kızı ve Davut'un karısı Mikal, Tanrı'nın sandığının önünde dans ettiği için Davut'u hor gördü. Mikal onu yüreğinde hor gördüğü için Davut'un ve Tanrı'nın bu olaya tepkisi nelerdi? Hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Sizler ve her yerdeki tüm izleyiciler günlük çalışma programımız Kutsal Yazıların yeni bölümüne hoş geldiniz. Eski Antlaşma çalışmamızda birinci Tarihler Kitabı on beşinci ve on altıncı bölüme ulaştık. Ama öncelikle varlığıyla bizi onurlandıran Rabbin hizmetkarları konuklarımıza hoş geldiniz diyelim. İshak Eliya kardeş hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Essam Azzat hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şeref duyduk.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Stüdyodaki izleyicilerimiz sizler de hoş geldiniz. Doktor Esam on beşinci bölümde sandık Yeruşalim'e nakledildi. Sandığı nakletmek için başka bir deneme daha olduğunu biliyorduk. Ama bu yanlış bir nakildi. Ve sandıkla yanlış bir şekilde uğraştılar. Bana neyin yanlış gittiğini söyler misiniz? Ve bu bölümde sandıkla uğraşırken neyi doğru yapacaklar? Buyurun.
Kesinlikle Davut dersini almıştı. Ama bu pahalı bir dersti.
Sevinirken olduğu gibi Rab birine saldırdı ve o öldü. Bu gerçekten çok pahalı bir dersti.
Pahalıydı.
Daha sonra olanların nedenlerini araştırdı ve bir şeylerin yanlış olduğunu anladı. İkinci olarak ikinci Samuel bölüm altıda Tanrı'nın Gatlı Oved-Edom'u ve bütün ailesini kutsadığını Davut'un duyduğunu okuduk. Çünkü sandık onun evindeydi. Davut bunu duyduğunda Rabbin sandığını geri getirmeyi düşündüğünü söyler. İki şey anladı. Emredilenden uzaklaşmamalıydı. Ve Rabbin yaşamdaki varlığı kişiyi zenginleştirir.
Emirden uzaklaşmanın bedeli.
Pahalıdır.
Evet. Yani Tanrı'nın onunla başa çıkma konusundaki talimatlarını kastediyorsunuz.
Kesinlikle. Kesinlikle. Tanrı sözünde ne diyorsa.
Hı hı. Doğru.
İkincisi Tanrı'nın varlığının zenginlik getirdiğini hissetti. Gatlı Oved-Edom'un evini bereketlemişti. Böylece sandık kısa bir süre, üç ay orada kaldı. Sonra geri getirdi. Ama dersini öğrendiği için bu sefer doğru şekilde geri getirdi. Yani kutsal yazılar bize Tanrı'nın sandığı için bir yer hazırladığını ve bunun için bir çadır kurduğunu anlatıyor. Sandığın çadırın içinde olması gerektiğini biliyordu. Böylece çadıra koyacaktı ve binlerce komutanla görüştüğünde on üçüncü bölümde yaptığından farklı bir şey yaptı ve o zaman olanlara eğer onaylarsanız dedi ama kutsal kitapta bir emir olduğu için bu sefer onlara danışmadı. O halde biz de bunu yapmalıyız. Yapmalı mıyız ya da nasıl yapmalıyız diye sormamalı ya da danışmamalıyız. Tanrı'nın antlaşma sandığını yalnız Levililer taşıyacak dedi. Ve bu çok önemliydi çünkü ilkinde Uzza sandığı tutmak için elini uzatmıştı. Bütün insanlar sandığa çok yakındı. Böylece Davut insanların böyle olması gerektiğini anladı. Evet, bütün insanlar sandığa eşlik edecekti ama bu sandığı Levililer taşımalıydı ve onlar sadece Harun'un evinden olanlardı. Ve sonunda on üçüncü ayette Levililere şöyle dedi. Çünkü geçen sefer sandığı siz taşımadığınız ve biz de kurala uygun davranmadığımız için Tanrımız Rab bize öfkelendi. Kutsal yazının ne dediğini gördü ve kimseye sormadan lider olarak rolünü üstlendi. Bir lider olarak talimatlar verdi ve onları Tanrı'nın sandığını taşımaları ve sonsuza dek ona hizmet etmeleri için seçti. Sonra tüm İsrail'i Rabbin sandığını yerinden çıkarmak için topladı. Ama bu sefer doğru yaptı. Levililer onu omuzlarına koydu, taşıdı ve hazırladığı çadırın içine koydu ve yine onu büyük bir sevinç ve ilk seferinde yaptığı gibi birçok adakla getirdiler.
İshak kardeş, Doktor Esam'ın konuşmasından biliyoruz ki Levililer Tanrı'nın sandığını Musa'nın emrettiği gibi omuzlarında direkleriyle taşıdılar. Hatalarından öğrendiler ve Tanrı'nın buyurduğu gibi sandığı kutsal kitaba göre taşıdılar. Şimdi sormak istiyorum, sandığı nereye koydular ve nasıl kutladılar?
Yeriyle ilgili olarak İkinci Tarihler bölüm üçten sandığın nereye yerleştirildiğini biliyoruz. Süleyman bundan sonra Rabbin Yeruşalim'de babası Davut'a göründüğü Moriya Dağı'nda Rabbin tapınağını yaptırmaya başladı. Yevuslu Ornan'ın olan bu harman yerini Davut sağlamıştı. Neden özellikle Moriya Dağı? Aslında bu bize Yaratılış yirmi ikiyi hatırlatır. Rab İbrahim'e tek ve sevgili oğlu İshak'ı bir adak sunusu olarak sunmasını söylediğinde Tanrı'nın belirlediği yerdeydi. Ve burası Moriya Dağı'ydı. Moriya kelimesinin iki anlamı vardır ve bu iki anlam aynı kavrama hizmet eder. İlk anlam Rabbin acısıdır ve aslında Rabbin acısı çarmıh sahnesiyle bağlantılıdır. Bunu iyi biliyoruz.
Evet.
Ve bu tam olarak Yaratılış yirmi ikiden ve sandığın yerleştirildiği yerin ana fikridir. Mesih'in gelecekte ne yapacağına dair bir görüntü. Bunu da biliyoruz ve şimdi ikinci anlamı da Moriya, Tanrı'nın seçtiği anlamına gelmektedir. Tanrı'nın seçtiği yerdir. Ve aslında haç, Rabbin kutsal ve doğru Tanrı'yla suçlu ve kötü adam arasındaki buluşma için seçtiği tek yer değildir ve evrende başka hiçbir yer yoktur.
Başka hiç kimsede kurtuluş yoktur.
Ama Rab'be inananların buluşmasında bile Mesih merkezdir ve odak noktası nerede iki ya da üç kişi benim adıma toplanırsa ben de orada aralarındayım.
Ben de orada
Matta on sekize yirmi. Genel atmosfer sevinçle doluydu. Sandık yerini aldı ve bu sevinçle bağlantılıydı ve bu birbirini izleyen iki mezmurda açıktı. Onlardan Mezmur yüz otuz ikiyi göstereceğim ve bu da sandığın mezmurdaki yerine geri dönmesi. Ya Rab, Davut'un hatırı için çektiği bütün zorlukları hatırla dedi. Sonra Yakup'un güçlü tanrısına bir konut buluncaya dek. Efrata'da olduğunu duyduk, onu Yar kırlarında bulduk. Rabbin konutuna gidelim, ayağının taburesi önünde tapınalım diye devam eder. Ayet sekiz, çık Ya Rab yaşayacağın yere, gücünü simgeleyen sandıkla birlikte, kahinlerin doğruluğu kuşansın. Mezmur yüz otuz ikide sandıkla Rab halk arasında yerini aldı. Normal sonuç şuydu. Mezmur yüz otuz üç, ne iyi ne güzeldir birlik içinde kardeşçe yaşamak. Başa sürülen değerli yağ gibi. Sonra dedi ki, çünkü Rab orada bereketi, sonsuz yaşamı buyurdu.
sanki bir sebep ve sonuçmuş gibi sandık yerini almıştı.
Kesinlikle.
Ne iyi ne güzeldir birlik içinde kardeşçe yaşamak.
Rab yüreğimde yerini almışsa ne büyük bir lütuf. Rab benim evimde yerini almışsa ne büyük bir lütuf. Bunların hepsi büyük lütuf.
Birkaç ayet okuyacağım ve ardından izleyicilerin sorusu için ara vereceğim.
yirmi beşinci ayetten itibaren böylece Davut, İsrail ileri gelenleri ve binbaşılar Rabbin antlaşma sandığını Ovet Edom'un evinden sevinçle getirmeye gittiler. Tanrı Rabbin antlaşma sandığını taşıyan Levililere yardım ettiği için yedi boğayla yedi koç kurban ettiler. Davut sandığı taşıyan Levililer, ezgiciler ve ezgilerden sorumlu olan Kenanya ince ketenden cübbeler giyinmişlerdi. Davut ince keten efodda kuşanmıştı. Böylece İsrailler sevinç naraları atarak boru, borazan, zil, çenk ve lirler çalarak Rabbin antlaşma sandığını getiriyorlardı. Rabbin antlaşma sandığı Davut kentine varınca Saul'ün kızı Mikal pencereden baktı. Oynayıp zıplayan Kral Davut'u görünce onu içinden küçümsedi. Şimdi bir ara vereceğiz ve ardından izleyicilerimizin sorusunu alacağız. Sevgili izleyiciler, aradan sonra görüşmek dileğiyle. Tekrar sizinleyiz sevgili izleyiciler. Şimdi bir soru alacağız. Buyurun sorunuz.
on beşinci bölümün yirmi beş ila yirmi altıncı ayetleri, böylece Davut, İsrail ileri gelenleri ve binbaşılar Rabbin antlaşma sandığını Ovet Edom'un evinden sevinçle getirmeye gittiler. Tanrı, Rabbin antlaşma sandığını taşıyan Levililere yardım ettiği için yedi boğayla yedi koç kurban ettiler. Sorum şu, sandık bu kadar ağır mıydı?
Sormak istiyorum, gerçekten Tanrı Levililere yardım ettiği için ne demek?
Pek çok anlamı vardır, ağır olması mümkün değildir. Ve ağır olsa bile pek çok Levili vardı. Ve Rab direklerle taşınacağını söylediğinde ağırlığını biliyordu. Ve onu vahşi çölde taşıyarak yürürlerdi.
Hem de çölde.
Vahşi çölde.
Uzun bir mesafeydi.
Uzun bir mesafeydi. Öyleyse Tanrı'nın yardımıyla ilgili fikrin ağırlığı olması pek mümkün değil. Ama sanırım Rab onları akıllarına geri döndürdü. Daha önce bunu doğru şekilde yapmadılar. İşleri doğru şekilde yapmak için bana doğru şeyi yaptıran ve hislerime geri dönmemi sağlayan Rab'den bir yardımdır. İkincisi psikolojik yardım. Bu atmosfer ve bu görkemli kutlamalar psikolojik yardıma ihtiyaç duydu.
Fiziksel bir yardım olmak zorunda değildi. Biliyoruz ki Tanrı'nın huzurunda insan o olmadan basit şeyleri bile yapamayacağını hisseder.
Ruh yoksa
Kesinlikle yoksunluk hissi. Sanırım Yuhanna bölüm on beş ayet beşte çok sevdiğim güzel bir ayet var. Bensiz hiçbir şey, bensiz hiçbir şey yapamazsınız.
yapamazsınız.
Basit şeyleri de. Her gün yaptığım basit şeyi bile, evet bunu onlarca yıl vahşi doğada da yapıyorlardı. Peki her gün yeni bir yardıma ihtiyacım var mı? Evet, ona her gün ihtiyacım var. Çünkü Rab dışında hiçbir şey yapamam. Ama eğilimli olduğum anlam şu ki burada Tanrı'nın yardımı beni hislerime geri getirmesi anlamına geliyor. Kendi başıma doğru yöne dönmem çok kolay değil. Günah işlediğimde tekrar doğru yöne dönmek için yardıma ihtiyacım var. Ve öte yandan üç ay önce meydana gelen olaydan sonra dehşete düştükleri anlamını taşıyabilir. Biri sandığa dokunduğunda ölmüştü ve psikolojik baskı vardı.
Psikolojik baskı vardı.
Bu yüzden doğru yürüyebilmek ve geçmiş o sahneyi unutmak için yardıma ihtiyaçları vardı.
Tamam. Tam olarak İsa kardeş, Davut çok mutluydu ve sandığın önünde dans ediyordu. Saul'ün kızı Mikal pencereden baktı. Oynayıp zıplayan Kral Davut'u görünce onu içinden küçümsedi. Biri onun haklı olduğunu söyleyebilir. Bunu yapan kral olduğu için sıradan insanlar gibi sandığın önünde dans etmemeli ve sevinmemelidir. Peki ne dersiniz?
Aslında ilk başta kraliyet giysilerini çıkarıp keten bir efot giyerek bir eylem yaptı. Sanki sandığın hizmetkarı veya kölesi olmayı seçmiş gibi. Rabbin ihtişamının sahnede göründüğünü söylemek ister gibi insanın ihtişamı ortadan kaybolmalıydı ve Davut yüreğinde insanların önündeki kendi imajını düşünmedi, sevindi ve sevincini mümkün olan her şekilde ifade etti. Eski Ahit'in o zamanlarında sevinmenin yolları bilinir. Mikal'le ilgili olaraksa Tanrı'ya ve onun meselelerine Davut'un sahip olduğu, takdire sahip olmadığı açıktır. Onun tek umursadığı kralın imajıydı. Kocasının bu eylemlerin onun haysiyetini nasıl azaltacağıydı. Ama Rabbin sandığını, olağanüstü kutlamaları ve Rabbin varlığının sembolünün halkın arasında olmasını umursamıyordu.
Davut'tan değil kendisinden korkuyordu. Davut insanların gözünde küçümsenirse kendisi de küçümsenirdi.
Halkın gözünde İsrail'in ilk kraliçesi olarak.
Doktor Esam on altıncı bölüm birinci ayet, Tanrı'nın antlaşma sandığını getirip Davut'un bu amaçla kurduğu çadırın içine koydular. Tanrı'ya yakmalık sunular ve esenlik sunuları sundular. Sandığı kurduktan sonra kurbanlar sundular. İki tür kurbandan bahsedildi. Yakmalık sunu ve esenlik sunusu. Bize genel olarak kurban hakkında bilgi verin. Yakmalık sunu ve esenlik sunusu.
Eski ahitte sunulan dört tür kurban vardı. Fısıh kurbandan farklıydı. Dört tür kurban: yakmalık sunu, esenlik sunusu, günah sunusu ve suç sunusu. Bu son iki sunu günah ve insanın günahlarıyla ilgili.
Günah ve suç sunusu.
Yakmalık sunu Tanrı'nın Mesih'i kurban etmesine benziyor. Mesih'in Tanrı'nın önünde kurban vermesinin değeridir. Bu sunu tamamen Tanrı'nın huzurunda sunulurdu. Mesih'in eylemini, değerini anlayabilen ve bunu takdir eden tek kişi Rab'dir.
Rab'dir.
Esenlik sunusu bir şükran sunusudur ve bir çeşit paylaşım vardır. Çünkü herkes ondan yiyordu. Ve
Kurbanı sunan Harun'la oğulları ve Tanrı için bir pay vardı.
tam olarak burada Tanrı'yla ilgili olan iki sunu sundu.
Evet, izleyicilerimize hatırlatmak için bahsettiğiniz dört çeşit sunudan bahsediliyor, öyle değil mi?
Levliler kitabının başındaki.
Birinci ve ikinci bölümde.
Kesinlikle birden beşe kadar bölümde.
Doğru.
İnsana günahlarını gerçekten unutturan, tapınma dolu, inanılmaz bir kutlamaydı. Onu hatırlattığı tek şey Mesih'in Tanrı'nın önündeki değeridir. Bu yüzden Davut Tanrı'nın takdirini ifade eden şeyi burada sundu. Tanrı cennetten bakıyordu ve insan yüzünden ya da günahların bağışlanması yüzünden değil, Mesih yüzünden mutluydu. Mesih Tanrı'nın yüreğine neşe getiren tek kişi olduğu için öyleyse insan Mesih'i onurlandırıp yücelttiğinde ve kendini tamamen unuttuğunda Tanrı'nın kabul ettiği yakmalık sunu türü budur. Ve Rab'den aldıklarından dolayı minnettarlık duyan ve bir şükran teklifi sunan baba ve oğulla paydaşlık yapan, sonra burada bir esenlik teklifi sunan kişiler sandık ve Tanrı'nın sevinciyle ilgileniyordu. Yaptıkları şeyde kendileriyle ilgilenmiyorlardı. Ve bu bölümden sonra gelişi güzel yazılmayan ayetleri okurken Mesih'in eylemi takdir edildiğinde ruhun daha fazla doyurulacağını ve doyacağını kastediyorum. Kişi günahlarıyla ilgilendikten sonra değil, Davut yakmalık sunuları ve esenlik sunularını sunmayı bitirince Rabbin adıyla halkı kutsadı. Ardından erkek, kadın her İsrailliye birer somun ekmekle birer hurma ve üzüm pestili dağıttı. Bundan anlıyoruz ki Tanrı tatmin olduğunda iyi şeyler taşar. Davut bunları tüm insanlara dağıttı ve bütün insanlar yedi ve hepsi sevindi. Ve sadece ayetin sonunda altıncı ayette gördüğümüz değil, Kahin, Benaya ile Yaziel'de Tanrı'nın antlaşma sandığı önünde sürekli borazan çalacaklardı. Tanıklık işlerinin sırası sembolik yönden şaşırtıcıdır. Yakmalık ve esenlik sunularından dolayı Rab razı oldu. Sonra bütün insanlar tatmin oldu. Sonra bütün insanlar sevinçle bağırdı. Sonra borazanlar tanıklığı işaret etti.
Kesinlikle. Tamam. Ara vereceğiz. Sonra bazı ayetler okuyacağız ve izleyicilerden soru alacağız. Sevgili izleyiciler, aradan sonra tekrar buluşmak dileğiyle.
Birinci Tarihler kitabının on altıncı bölümünde çalışmamıza devam etmek için tekrar geri döndük. Evet, yedinci ayetten başlayarak bazı ayetleri okuyacağım. O gün Davut Rab'be şükretme işini ilk kez Asaf'la kardeşlerine verdi. Rab'be şükredin, onu adıyla çağırın, halklara duyurun yaptıklarını, onu ezgilerle, ilahilerle övün, bütün harikalarını anlatın, kutsal adıyla övünün, sevinsin Rab'be yönelenler. Rab'be ve onun gücüne bakın, durmadan onun yüzünü arayın. Ey sizler, kulu İsrail'in soyu, seçtiği Yakuboğulları, onun yaptığı harikaları, olağanüstü işlerini ve ağzından çıkan yargıları anımsayın. Tanrımız Rab O'dur, yargıları bütün yeryüzünü kapsar. Onun antlaşmasını, bin kuşak için verdiği sözü, İbrahim'le yaptığı antlaşmayı, İshak için içtiği andı sonsuza dek anımsayın. Hakkınıza düşen mülk olarak Kenan ülkesini size vereceğim diyerek bunu Yakup için bir kural, İsrail'le sonsuza dek geçerli bir antlaşma yaptı. O zaman bir avuç insandınız, sayıca az ve ülkeye yabancıydınız. Bir ulustan öbürüne, bir ülkeden ötekine dolaşıp durdular. Rab kimsenin onları ezmesine izin vermedi. Onlar için kralları bile payladı. Meshettiklerime dokunmayın, peygamberlerime kötülük etmeyin dedi. Ey bütün dünya, ezgiler söyleyin Rab'be, her gün duyurun kurtarışını, görkemini uluslara, harikalarını bütün halklara anlatın. Çünkü Rab uludur, yalnız O övgüye değer, ilahlardan çok ondan korkulur. Tabii izleyicilerimizin sorusu olacak ve biz o soruyu alalım.
Bu övgüde Tanrı'nın bahsettiği nitelikleri daha fazla açıklar mısınız?
Bu ilahide birçok kez Tanrı'yı işaret ediyor. Bu ilahide bahsedilen Tanrı'nın bazı özelliklerini anlatın.
Bu ilahi, Tanrı'nın bizi çağıran sıfatlarıyla doludur. Tanrı'nın yanında durmaya, onun şahidi olmaya, Rabbin haklı olduğunu söylemeye çağırır. Tanrımız gerçek yaşayan Tanrı'dır. Ve bu Doktor Essam'ın önceki bölümde söylediği son şeydi ve Buradaki bölümde sekizinci ayette aynı şeyle başlar. Rabbe şükredin, onu adıyla çağırın. Yani onun adını duyurmalıyız, değerini ilan etmeliyiz ve ona olan bağlılığımızı ve sadakatimizi beyan etmeliyiz. Sonra Tanrı ve eserleri hakkında çok harika sözler söyledi. Onun harikalarında kutsal adıyla övünün, Rabbin kutsallığı, sevinsin Rabbe yönelenler. Rabbi arayanları Rab duyar, yani Rab işitir. Sonra Rabbin gücünden bahsediyor. Sonra Rabbin on dördüncü ayetindeki yargısı ve otoritesinden bahsetti. Yargıları bütün yeryüzünü kapsar ve yetkisinden onun antlaşmasını sonsuza dek anımsayın. Burada Tanrı'nın vaatlerinde sadakatini görüyoruz. Aslında bu güzel kısımlar Mezmurlar üç, doksan altı, yüz beş ve yüz altıdan alıntılanmıştır. Ve dikkat çeken şey bu mezmurlardan alıntı yaptıklarında Tanrı'nın sıfatlarıyla bağlantılı olan sevinçli kısımlardan alıntı yapmış olmalarıdır.
Peki bu onların eğilimlerine göre miydi?
Kutsal Ruhun rehberliği olduğu açıktır.
Kutsal Ruhun rehberliği.
Kutsal Ruhun rehberliği. Sandık yerini aldığında bir şey üzerinde anlaşalım. Sonra etrafındaki her şey düzeldi. Söylediğimiz gibi Rabbin halkı arasındaki mevcudiyetinin bir imgesiydi. Bugün aynı şey kilise toplantılarında Rab yerini aldığında tapınma zamanının uyumlu olduğunu ve inananların birlikteliğinin olduğunu göreceksiniz. İnsanı değil Tanrı'yı yüceltmek konusunda birleştiler. İbadet atmosferinde kişi tüm kötü ve iyi özellikleriyle kendini tamamen unutur.
Doktor Essam bu bölümde Tanrı'nın sıfatları ve Tanrı'nın halkıyla yaptıklarıyla ilgili başka yorumlar olmalı.
Bu çok önemlidir çünkü önce Tanrı'yla meşgul oldular. Sonra on ikinci ayette onun yaptığı harikaları anımsayın. Bu büyük Tanrı'nın onlara yaptıklarıyla meşgul oldular. Sonra üçüncü olarak içtiği andı sonsuza dek anımsayın. Tanrı'nın sözlerini yerine getirirkenki sadakati. Harika olan şey Tanrı'nın İbrahim, İshak ve İsrail'e karşı dürüstlüğünden bahsettiğinde bunun sonsuz bir antlaşma olduğunu söylemiş olmasıdır. Sanki şöyle demek istiyorlar, yıllar sonra buraya neden geri döndüğümüzü biliyoruz. Bu sadakat yüzündendir. Tanrı'nın antlaşması değişmez. Hayatımıza bağlı olsa bu geri dönüş olamaz. Ama bu, bu kitabı incelerken önceki bölümlerdeki gibi bir kez daha Tanrı'nın lütfunun bir tezahürüdür. İkinci gözlemim şudur. sekizinci ayette onlara ilk önce onu adıyla çağırın dedi. Her biri kendisiyle birlikte. Tanrı'nın isminin sizde büyük bir değeri olsun. O halde halklara duyurun yaptıklarını. Onun adını düşündükten sonra başkalarına da anlatabileceklerini söylemek istiyormuş gibi.
Tanrı'nın yaptıklarını.
İşleri. Sonra bütün harikalarını anlatın der.
Yani onun hakkında birbirinizle konuşun. Öyleyse onun üzerinde yalnız düşünmeyin. Sonra da yaptıklarını diğerlerine bildirin.
Yani yaptıklarını başkalarına anlatın.
O da onlara yaptıklarını başkalarına bildirmelerini söyledi. Ama siz halkı olarak birbirinizle konuşun. Konuşmanızın konusu ve birbirinizle sosyal zamanınız o büyük Tanrı hakkında olsun.
Çok güzel sözler. Tanrı ikinizi de korusun. Konuklarla bölümü şimdi gözden geçirme vakti. Davut sandığı doğru şekilde getirmek için ne yaptı? Cevaplar mısınız?
Davut önceki hatasından iki şey öğrendi. Tanrı'nın buyurduğu şeyden uzaklaşmanın pahalı olduğunu biliyordu. Ayrıca Tanrı'nın Oved ailesini kutsadığı gibi Tanrı'nın huzurunu geri getirmenin de bir bereket olduğunu biliyordu. Bu yüzden onu tekrar getirdi ama doğru bir şekilde. Kutsal yazılara döndü ve lider olarak kimseye danışmadı. Belirli bir konuyla ilgili kutsal kitap metni olduğu zaman danışmaya gerek yoktur. Böylece bir çadır hazırladı ve sandığı kutsal sözde yazıldığı gibi Levlilerle taşıdı ve kurbanlar sundu. Ve ilk seferki gibi sevinç vardı ama bu sefer sandık doğru getirildi.
Mikal bir şekilde haklı mıydı? Yani Rabbin sandığı önünde Davut'u dans ederken küçümsediğinde demek istiyorum.
Mikal düşünce tarzında haklı değildi. Görünüşe daha çok önem veriyordu ve kral kocasının prestijli ve onurlu görünmesi gerekiyordu. Ve bu yürekte bir tür gururdu. Tersine Davut Rabbin anlaşma sandığı yüzünden sevindi. Rabbin varlığından dolayı sevindi ve sevincini eski ahitle ortak bir şekilde ifade etti. Böylece kraliyet giysilerini çıkardı ve keten kaftan giydi. Sandığın bir hizmetkarı olarak alçak gönüllülüğünü ilan etmek için. Yani bu fikir farkı ona Davut'u küçümseme hakkını vermiyor.
Tanrı sizi korusun. Hepinize teşekkür ediyorum. Rabbin hizmetkarları teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde devam
Biz teşekkür ederiz.
Rica ederim.
edeceğiz. Sevgili izleyiciler, bir sonraki bölümde Tanrı'nın varlığını temsil eden sandığın doğru bir şekilde geri getirildiği, uygun yerine konulduğu ve Mesih'in çarmıhtaki eyleminden bahseden kurbanların ne zaman olduğunu öğrendiğimiz gibi çalışmamıza devam edeceğiz. Rab insanlara iyi şeyler teklif etti. Bu yüzden Tanrı övgü ve görkem hakkını aldığında kesinlikle güzel şeyler ve nimetler üzerimize taşıyacak. Ve üçüncü sonuç borazan kullanmaları oldu. Tanıklıktan bahseden Tanrı bize neden dünyada bir tanıklığın yok? Neden dünyada ışığın yok? Neden dünyadaki insanlara benden bahsetmiyorsun? Neden dünyadaki Hristiyan sevincine sevinmiyorsun diye sorar. Bunun nedeni Tanrı'nın kalbimizdeki yerini bulamamasıdır. Sevgili izleyiciler, yüreğimin derinliklerinden dilerim ki Rab İsa Mesih içinizde Efendi, Rab ve Kurtarıcı olarak bir yer bulsun. Sunuların bereketlerinden, Mesih'in çarmıhtaki işinden zevk alacaksınız. İyilikseverliğini ve kutsamaları hissedeceksiniz. Ve sonra başkalarına da ondan bahsedeceksiniz. Bir sonraki bölümde buluşuncaya dek Rab sizlerle olsun değerli izleyiciler.
Davut, Tanrı için yeryüzünde bir ev inşa etme fikrini nereden aldı? Davut'un kendisine bir ev inşa etme niyetinde olduğunu bildiğinde Tanrı'nın tepkisi ne oldu? Onunla aynı fikirde miydi yoksa onu uyardı mı? Rabbin Davut ve ailesiyle yaptığı antlaşma hakkında ne biliyoruz? Kutsal kitaptaki antlaşmalar nelerdir? Davut, Rabbin kendisi ve soyu hakkındaki güzel konuşmasını nasıl aldı? Davut hangi ruhla dua etti?
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerindir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.